Birinci bölümde First Firmament'ın doğuşuna, Celestial'lar ve Aspirant'lar arasındaki kozmik iç savaşa yakından tanıklık etmiştik. Bu bölümde soyut kozmik varlıklara yakından bakacağız. Soyut kozmik varlıklar: zaman, mekan, ölüm ve hiçlik. Yeni doğan çoklu evrende soyut kozmik varlıklar dengeyi sağlamaya başladı. En başta evrenin kendisini ve sürekliliğini temsil eden ikiz varlıklar ortaya çıktı. Eternity ve Infinity. Bu ikili birbirinin tamamlayıcısı kardeş varlıklardır. Eternity, zamanın akışının ve evrendeki yaşamın kişileşmiş halidir. Evrenin yaşayan şuuru olarak da düşünülebilir. Başlangıcı ve sonu olmayan zaman kavramı, Eternity'nin varlığıyla vücut bulur. İkizi Infinity ise uzayın, mekanın sonsuzluğunun kişileşmesidir. Eternity, Infinity ile birlikte tüm zaman ve uzayı kapsarlar. Evrendeki her an ve her yer bu ikili kozmik ikizin varlığıyla temsil edilir. Onlar, ölümlü varlıkların algılayabileceği bir formda görünebilirler ama aslında tamamen anlaşılmaz, uçsuz bucaksız güçlerdir. Marvel çizgi romanlarında Eternity genellikle yıldızlar ve galaksilerle dolu bir insan silüeti şeklinde tasvir edilir. Infinity de benzer şekilde dişil bir silüet olarak resmedilir. Bu ikisi kozmosun yaşayan tarafını simgeler. Bu ikilinin karşı kutbunda ise ölüm ve hiçlik kavramları da vücut bulmuştur. Her evren döngüsünde yaşam olduğu kadar ölüm de bir gerçektir. Death, yani ölüm, yaşamın sonunu, ölümü ve yok oluşu temsil eden bilinçli varlıktır. Genellikle iskelet ya da siyah pelerinli bir figür olarak betimlenir. Ölüm, tüm canlılar için kaçınılmaz sonun kozmik vücut bulmuş halidir. Oblivion yani hiçlik ise varoluşun yokluğunu, hiçliği temsil eder. Oblivion, var olmamayı, boşluğu simgeler. Evrenin dışındaki mutlak boşluğun kişileşmesidir. Marvel kozmolojisinde Oblivion, varoluşun zıddı olarak tanımlanır. İşte Eternity ve Infinity ile Death ve Oblivion zıt kutupları evrenin büyük dengesini kurarlar. Biri yaşamın akışı, diğeri sonun kaçınılmazlığıdır. Bu dört köşe taşı kozmik varlık, Marvel evreninin temel konseptlerini idare eder. Örneğin Eternity evrende büyük bir tehdit olduğunda ortaya çıkabilir, Infinity onunla birlikte hareket eder. Karşılarında ise ölüm ve hiçlik güçleri dengeyi sağlar.
Bu karşıtlık, kozmosun devamlılığı için gereklidir. Kozmik Yargı. Tüm bu soyut varlıkların üstünde bir de evrenler arası dengeyi gözeten nihai bir yargıç bulunur. Living Tribunal, yani yaşayan yargıç. Yaşayan yargıç genellikle üç yüzlü bir varlık olarak tasvir edilir. Yüzleri eşitlik, intikam ve gereklilik kavramlarını temsil eder. Görevi çoklu evrenin hakemi olmaktır. Yani bir nevi kozmik yargıç gibi evrenler arasındaki dengede aşırı bir sapma olursa müdahale eder. Living Tribunal herhangi bir evrenin diğerlerine üstünlük kurmasını veya çoklu evrenin bütününü tehdit etmesini engeller. Örneğin bir evrende güç dengesi tüm gerçekliği tehlikeye atacak şekilde bozulursa, Living Tribunal ortaya çıkabilir. Üç yüzünün her biri farklı bir ilkeyi temsil ettiğinden karar alırken çok yönlü düşünür. Living Tribunal'ın otoritesi o kadar büyüktür ki yalnızca Marvel kozmolojisindeki en üstün varlığa hesap verir. Genelde adı One Above All olarak anılan tüm yaratımın tepesindeki varlık. Ancak Marvel hikayelerinde Living Tribunal onun bile izni olmadan nihai kararlar alır. Tribunal, kozmik varlıkların toplantılarına başkanlık edebilir, sonsuz gücüyle gezegenleri veya evrenleri yok edebilecek seviyededir. Yine de amaçsız yere müdahale etmez. Sadece dengeyi korumak için ortaya çıkar. Örneğin Doctor Strange ile ilgili klasik bir hikayede Living Tribunal, dünyanın kötülüğe meyilli olduğunu düşünüp gezegeni yok etmeye niyetlenmiş, Strange onu dünyanın iyi yanlarının da olduğuna ikna ederek durdurmuştur. Bu gibi hikayeler Tribunal'ın tarafsız dengesini gösterir. Yaşayan Yargıç, Marvel çoklu evreninin en güçlü varlıklarından biridir ve nihai hakem rolüyle kozmosun düzenini uzun süre korumuştur. Hatta Yaşayan Yargıç bir dönem ölmüş, farklı realitelerde yeniden ortaya çıkmış. 2015 Secret Wars sonrası yenilenmiş evrende tekrar dirilmiştir. Ancak bu detaylar ayrıca uzun hikayelerdir. Galactus'un kökeni, önceki evrenin kurtulanı. Marvel evreninin kozmik dengesindeki en somut varlıklardan biri Galactus'tur. Galactus'u genelde gezegen yiyen dev bir kozmik varlık olarak tanırız. Fakat onun kökeni Marvel kozmosunun döngüsel tarihinde özel bir yere sahiptir. Galactus aslında günümüz evreninden önce var olmuş olan bir önceki evrenin hayatta kalan tek zeka sahibi varlığıdır. Evet, Galactus bir zamanlar ölümlü bir insansıydı. Galan adlı bir bilim insanı, süper gelişmiş Tau uygarlığının bir üyesi.
Galan of Ta, yaşadığı evren kozmik çöküşe girerken kurtulmak için çaresiz bir yolculuğa çıktı. Efsaneye göre Galan ve birkaç yol arkadaşı yok oluş sürecindeki evrenin özüne adeta kozmik bir yumurtaya doğru bir uzay gemisiyle yol aldı. Bu esnada evrenin bilinci Galan ile temas kurdu. Ölmekte olan evren son kıvılcımını Galan'ın özüne aktardı ve onunla birleşti. Galan bu kozmik güçle bütünleşince yok olan evrenin enkazı içinde bir kozmik koza oluştu. Evren tamamen yok olup yeni evren doğarken Galan bu koza içinde milyarlarca yıl süren bir dönüşüm geçirdi. Yeni doğan evrenin ilk zamanlarından itibaren kozmik yumurtada kuluçkaya yatan Galan, sonunda Galactus olarak uyanıp ortaya çıktı. Galactus, böylece önceki evrenden miras kalan bir güç olarak yeni evrende varlık kazandı. Bu nedenle Marvel evreninde Galactus eşsiz bir konumdadır. Ne tam olarak bir tanrı, ne sıradan bir kozmik varlık. O, önceki kozmosun anılarını ve gücünü de taşıyan, açlığı kozmik düzeyde olan bir dev. Galactus'un ünlü gezegen yeme özelliği aslında onun varoluş dengesi için taşıdığı bir görev gibidir. Marvel hikayelerinde sıkça vurgulanır. Galactus evrendeki dengeyi sağlamak için var olan bir dengeleyicidir. Nasıl mı? Bazı anlatımlara göre Galactus yaşamı sona erdirerek, yani gezegenleri tüketerek Death tarafını dengeler. Aynı zamanda çok fazla çoğalan yaşamı kontrol altında tutar. Evrenin aşırı kalabalıklaşması veya kozmik güçlerin dengesizce birikmesi Galactus sayesinde engellenir. O bir nevi yıkım ile yeniden doğum döngüsünün bir parçasıdır. Bu yüzden Marvel kozmolojisinde Galactus'a sadece kötü bir yok edici olarak bakılmaz. Aynı zamanda zorunlu bir kötülük, bir test veya doğal bir güç olarak görülür. Hatta bazı ileri medeniyetler Galactus'u kozmik bir sınav veya kehanet olarak yorumlar. Galactus'un güç düzeyi muazzamdır. Power Cosmic denilen kozmik gücü kullanır ve normalde evrendeki hiçbir bireysel varlık onunla boy ölçüşemez. Bir gezegenin enerjisini tamamen emip yaşamını tükettiğinde bir süre için açlığını bastırır. Açlığı tekrar baş gösterdiğinde yeni bir gezegen arar. Bu görevinde ona yardımcı olmak üzere Herald denilen haberci elçileri olur. Silver Surfer bunların en ünlüsüdür. Elçiler Galactus'a uygun gezegenleri bulur. Ancak bu ayrı bir konu, biz kökenine dönelim. Lifebringer dönemi. Modern Marvel hikayelerinde Galactus'la ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. Galactus bir dönem Lifebringer formuna dönüşmüştür.
2015 sonrasında çıkan Ultimate çizgi roman serisinde süper kahramanlar Galactus'un aslında tam olarak olgunlaşmadan kozasından çıktığını varsayarak onu yeniden bir kozmik kozanın içine soktular. Bu işlem sonucunda Galactus evrim geçirerek Lifebringer, yani yaşam getirici adını verdikleri altın zırhlı bir forma dönüştü. Lifebringer Galactus, gezegenleri yemek yerine ölü gezegenlere hayat tohumları eken, yaşam bahşeden bir kozmik varlık haline geldi. Bu, kozmik dengede ilginç bir tersine dönüşü temsil ediyordu. Yıkımın temsilcisi yaratıcı bir güce evrilmişti. Elbette bu sonsuza dek sürmedi. Bir süre sonra Galactus tekrar eski rolüne dönmek zorunda kaldı. Örneğin bir hikayede evreni tehdit eden Ultron'a karşı bir gezegeni yok edince eski haline döndü. Yine de bu Lifebringer dönemi Galactus'un Marvel kozmolojisindeki esnek rolünü gösterir. O gerektiğinde denge uğruna farklı bir yöne evrilebilen kozmik döngünün çok önemli bir parçasıdır. Üçüncü bölümümüzde destansı tanrılar ve dünyanın mistik kökenine ineceğiz.